Come on, let your colors burst. Make 'em go, ah, ah, ah. You're gonna leave 'em all in awe. You don't have to feel like a wasted space. You're original, cannot be replaced.
Çiçeğimiz değil mi efendim? Herhalde sizin de çiçeğiniz değil mi? Onu tanıdıkça ne çok seviyorsunuzdur.
Ay Allah nazarlardan saklasın, birbirlerine öpüşmeler, sarılmalar.
Nasıl
Ay
Aman ne
kıskandı, nasıl kıskandı.
kıskandı kıskandı.
kıskanacağım.
Mor. Ve siz arkadaşlar benim siz, benim siz ayakkabı kızma.
Çok güzel görünüyorsun.
Ah çiçeğimi düşürdü.
Ben siz.
İyilemezdi.
Bak.
Ay o bir Türkçe bir ay.
Sensiz biz hiçbir şey yapamayız.
Danslara ciddi başlamak lazım.
Çiçeği
Mantık var herhalde içimde.
Sen de
Hayatım değerlen o zaman ona uygun giyinecek.
ilgilendiriyor. İşte ama benim demin dediğim oydu zaten.
İçine beyaz gömlek.
Tabii.
O zaman beyaz gömlek.
Tabii.
Sen bu
An bir şey söyleyeceğim sana. Bunu çıkartabilir misin? Cek uydurabilir.
Belki şu cinin üstüne.
bayağı bayağı uydu bayağı.
Ama işte ama işte bu çizme hayır değil diyorsun.
Da o pantolonu da o, o tişörtü, çantayı
Ama bu çizmeye olduğu süre sana nasıl yakışacak, sen böyle kesmeyeceğine inanıyorum senin.
ve göstereceğim. Evet.
Evet, bu makyajına bayıldım, şu gözüne şunu olmasıyla.
Öyle mi? Fal bakıyor musun canım?
Ba- bakabilir misin?
<laughs> Burada bir Kirby gibi değil mi?
Bak sana bir yol görünüyor.
Nereye gidiyorum?
Ateşle birlikte bir yaptı şu figürler var.
Bak. Ay ona iki senede öğrensin o kadarını.
Tık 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 tık
Kim?
Yok.
tık tık.
Selamünaleyküm.
Adana'dan selam.
Sen Adana'dan geldin.
Teşekkürler.
Evet.
Annenin isim ne?